Bugün on bir Kasım iki bin yirmi üç. Atamızın aramızdan ayrılışının seksen beşinci yıl dönümünü geride bıraktık. Onu saygı, özlem, minnet ve rahmet ile anıyoruz. Bizlere bıraktığı bu harika ülkede onun bize gösterdiği ilkeleri sonuna kadar yaşatarak ilerlemeye devam edeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk sadece bizim ülkemizin değil, o bir dünya lideri. Ülkemizi seven de, düşman olan da ona sonuna kadar saygı duyuyor. Bugün konumuz ona hayran olan ülkelerden biri olan Bangladeş'le ilgili. Bangladeş'te neler oluyor? Bangladeş bizim için neden önemli? Bangladeş'te durumlar karışık. Yaklaşık yirmi gündür ortalık birbirine girdi. Peki sorun ne? Neden şu anda bu karışıklık oldu? Protestolar, ayaklanmalar neyin sonucu ortaya çıktı ve ne isteniyor? Bangladeş'in nasıl bir ülke olduğunu, neden bizim için önemli olduğunu, ülkemizi ve dünyayı nasıl etkileyebileceğini gelin birlikte konuşalım. Haydi başlayalım. Öncelikle Bangladeş hakkında size kısaca bilgi vermek isterim. Bangladeş Doğu Asya'da, Hindistan'ın doğusunda küçük bir ülke. Bundan önceki ismi Doğu Pakistan. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında özgürlüğünü kazanmış. Pakistan'dan ayrılarak Bangladeş ismini alıyor. Hepimizin bildiği soyu tükenmekte olan Bengal kaplanı var bildiğiniz gibi. Bengal kaplanının da ismi bu ülkeden geliyor. Bangla Bengal demek. Deş ise ülke, yani Bengal ülkesi anlamına geliyor ülkenin ismi. Ülke küçük dedik. Yüz ölçümü yüz kırk sekiz bin kilometre kare. Türkiye'nin yüz ölçümü yedi yüz seksen üç bin kilometre kare. Yani Türkiye'nin yaklaşık beş buçuk katı küçüklüğünde bir ülke. Bir İç Anadolu bölgesi kadar düşünebiliriz. Ancak nüfusu hiç o kadar da küçük değil. yüz yetmiş milyonluk nüfusuyla bizim iki katımız boyutunda. Yani nüfus yoğunluğu bize oranla on kattan fazla. Ülkenin tam ismi Bangladeş Halk Cumhuriyeti. Yönetim şekli parlamenter cumhuriyet. Nüfusun yüzde doksanı Müslüman. Geçen seneki iki bin yirmi iki gayri safi yurt içi hasılası
dört yüz altmış milyar dolar.
bu tutarla dünyanın otuz dördüncü büyük ekonomisi. Açıkçası çok küçük sayılmaz. Peki kıyaslamak açısından Türkiye'ninki neydi? Türkiye iki bin yirmi iki yılında dokuz yüz beş milyar dolarla en büyük on dokuzuncu büyük ekonomiydi. Yani Türkiye'nin yarısından daha düşük bir gelire sahip. Tabii ülkelerin gelir durumu toplam ekonomik düzeye bakıldığında pek anlaşılmayabilir. Bunun için kişi başı düşen gelire bakmak lazım. Nüfusu oranladığımızda Türkiye'nin kişi başı geliri on bin altı yüz dolar. Bu da Türkiye'yi dünya ortalaması olan on iki bin doların altında bir ülke yaparak yetmiş birinci sıraya yerleştiriyor. Peki Bangladeş nerede? Bangladeş'in nüfus yoğunluğu çok fazla demiştik. Bangladeş kişi başına düşen iki bin altı yüz seksen sekiz dolarla dünyada yüz otuz sekizinci sırada geliyor. Yani bu da Bangladeş'i dünyanın en fakir ülkelerinden bir tanesi haline getiriyor. Peki ülke geçimini nereden sağlıyor? Bangladeş'in en büyük sektörü tekstil, yani hazır giyim. Ülke gayri safi yurt içi hasılasının yüzde on beşinden fazlası sadece hazır giyim sektöründen gelmekte. iki bin yirmi iki yılında ülke altmış milyar dolarlık ihracat gerçekleştirmiş. Bunun yüzde seksen beşi sadece hazır giyim sektöründen gelmekte. Yani hazır giyim ve tekstil sektörü ülke için İnanılmaz önemli. Tekstil ve hazır giyim sektörü ülke için gerçekten kurtarıcı bir rol oynuyor. iki bin ikideki dört yüz dolarlık kişi başı gelir iki bin yirmi ikide iki bin altı yüz doların üstüne çıktı demiştik. Yani burada sekiz kat bir büyüme söz konusu. Son yirmi yıldaki gelişimi inanılmaz. Bu ülkeye defalarca seyahat ettiğim için kendi gözlerimle de buna şahit oldum. Tekstil bildiğiniz gibi işçilik maliyetlerine dayalı. Yatırım yapması kolay bir sektör. Pek bir altyapı gerektirmiyor. Hızlıca yatırım yapılabiliyor. Ucuz işçiliğin olduğu her yerde tekstil gelişebiliyor. Ve bu da az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler için kurtarıcı bir rol oynamakta. Ta ki yıllar önce bizim ülkemizde de olduğu gibi. Peki Bangladeş'te neler oluyor? İşçiler artan enflasyonla ve yaşam pahalılığını öne sürerek Ekim'in son haftası protestolara başladılar. Ücret artışı talep ettiklerini belirttiler. Peki bu talep neden şimdi gündeme geldi? Bangladeş'teki ücret artışları bizim ülkemizdekinden biraz farklı. Bildiğiniz gibi bizim ülkemizde asgari ücret her sene gözden geçirerek yeniden belirleniyor. Hatta son iki yıldır asgari ücret yılda iki kez gözden geçirilip yeniden bir ayarlamaya gidildi. Ancak Bangladeş'te enflasyon ne olursa olsun her sene ücret ayarlaması yapılmıyor. Bangladeş'teki en son ücret artışı beş sene önce yapılmıştı. Bu da enflasyon bizim enflasyonumuza göre görece çok daha az olsa da düşük gelire sahip halk üzerinde önemli bir baskı yaratmakta. Bir önceki ücret ayarlaması iki bin on dokuzda, ondan önceki ücret ayarlaması da iki bin on dört yılında yapılmıştı. Ondan önce ise iki bin on yılında. Her genel seçimden önce bir ücret ayarlaması yapılmakta. Bu da sanki hükümetin açıkçası halka bir promosyonu gibi kullanılmakta da olabilir. Bir yerden kulağa tanıdık geldi mi? Her ücret artışı bu tip ayaklanmalar, protestolar yaşanabilmekte. Ancak durum bu sefer biraz daha kritik gözüküyor. Peki neden? Neden şimdi? İki ay sonra genel seçimler var. iki bin dokuz yılından beri Başbakan Sheikh Hasina hükümetin başında. Ana muhalefet Bangladeş Ulusal Partisi yirmi sekiz Ekim günü bir miting düzenledi. Hükümetten demokratik ve güvenilir bir seçim olabilmesi için, seçimin güvence altına alabilmesi için istifasını talep etti. Az gelişmiş ülkelerde açıkçası çok sık rastladığımız bir durum. Seçim güvenliğine gölge düşmesi. Bu da bir yerden tanıdık geldi sanırım. Her seçim döneminde Bangladeş'te aynı kaos yaşanmakta. Hükümette olan kişilerin seçim güvenliğini sağlayamayacağı, bunu kendi lehlerine kullanacakları, seçime şaibe düşürecekleri belirtiliyor. Ancak hükümet doğal olarak bunu kabul etmiyor. Bu da gerginliği ciddi boyutlara taşımış durumda. Bu da aynı zamanda yaşam pahalılığı ve enflasyonla birlikte gelince muhalefet protestoları desteklemiş, biraz da körüklemiş olabilir. Ülkenin dolar kuru son on yılda yetmiş beş ila seksen iki seksen üç taka arasında gidip geliyordu. Ancak pandemi sonrası tedarik zincirinde yaşanan aksamalar, enerji fiyatlarındaki inanılmaz artış ülkedeki dolar kurunu yüz on taka seviyelerine çıkardı. Bu da enflasyonu ciddi anlamda körükledi ve yaşam pahalılığını arttırdı. Halk üzerindeki baskıyı da gittikçe arttırmakta. Peki Bangladeş neden bu kadar dünya için öneme sahip? Hazır giyim alanında dünyanın en büyük ikinci ihracatçısı. Ülkede neredeyse ihracatçı olmayan hazır giyim üreticisi yok gibi. Bildiğiniz gibi dünyanın en büyük üreticisi ve ihracatçısı bu alanda Çin. Bangladeş ondan sonra ikinci sırada gelerek dünyanın hazır giyim üretim merkezi olmakta. Bangladeş'te yaşanabilecek işçilik ücretlerindeki bir artış tüm dünyadaki fiyatları etkileyebilir. Asgari ücret şu anda sekiz bin taka, yaklaşık yetmiş dört dolara tekabül etmekte. İşçiler mevcut ücretlerinin üç katına çıkmasını talep ediyor. En az yirmi üç bin taka olmasını talep ediyorlar. Geçtiğimiz pazar günü bu taahhütü alarak işçiler fabrikalarına, üretimin başına geri döndüler. Ancak hafta başında hükümet yüzde elli altı nokta yirmi beşlik bir artış açıklayarak yeni asgari ücretin on iki bin beş yüz taka olmasını teklif etti. Buna istinaden ayaklanmalar ve protestolar daha da alevlendi ve körüklendi. Şehir merkezlerinde büyük protestolar gerçekleştirildi ve bazı fabrikalar kapanmak zorunda kaldı. Sınır muhafızları ve polis orantısız güç kullanarak ayaklanmaları bastırmak zorunda kaldı. Şu anda sendikalar, örgütler, işçi birlikleri kesinlikle talep ettikleri rakamı almadan hükümetin teklifini kabul etmeyeceklerini belirtiyorlar. Peki bunun bizim açımızdan önemi ne? Türkiye bir tekstil ülkesi ve ihracatçısı bildiğiniz gibi. Dünyanın en büyük beşinci ihracatçısı bu alanda. Daha önceki videolarımda belirttiğim gibi ihracatta maliyetlerden kaynaklanan baskı sebebiyle büyük sıkıntılar yaşanmaktaydı. En büyük rakiplerimizden biri olan Bangladeş'teki işçilik ücretlerinin artışı Türkiye'nin bu alandaki ekmeğine yağ sürebilir. Tabii ki bundan faydalanacak ilk ülke Türkiye olmayabilir. Mısır, Vietnam, Pakistan, Hindistan gibi ülkeler bundan daha öncelikli yararlanabilirler. Sadece Türkiye değil, dünyadaki hazır giyim sektörünü ve fiyatlarını etkileyebilecek bir gelişme bu yaşananlar. Bangladeş, Amerika ve Avrupa gibi büyük alıcıların üretim merkezi. Dolayısıyla burada yaşanacak bir maliyet artışı bu ülkelerdeki, hatta dünyadaki, globaldeki satış fiyatlarını etkileyebilir. Az gelişmiş ülke statüsünde olan Bangladeş, Amerika ve Avrupa Birliği gibi ülkelere gümrüksüz mal ihraç edebiliyor. Biz de Avrupa Gümrük Birliği kapsamında iki bin on bir yılına kadar bu statüden yararlanmaktaydık. Ancak getirilen ek gümrük vergileriyle bu statüden şu anda yararlanamıyoruz. Daha detaylı bilgi almak için önceki videolarımın linkini bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Peki burada asgari ücret üç katına çıkarsa Bangladeş'te üretilen ürünlerin fiyatları da üç katına mı çıkacak? Bu önemli bir soru. Geçmiş dönemde buna benzer tartışmalar yaşandı. iki bin on üç yılında üç bin taka, yani o dönemki kurla otuz sekiz dolar olan asgari ücret beş bin üç yüz takaya, yani altmış sekiz dolara yükseltilmişti. yüzde yetmiş altılık bir artış gerçekleşmişti. iki bin on dokuz yılında ise, yani o dönemde doksan doların üstüne çıktı. Şu andaki kurla yetmiş dört dolara gerilemiş durumda. Ülkelerin hazır giyim alanındaki ürün maliyetleri üzerindeki rekabetçiliği asgari ücretin dolar bazındaki birbirine olan kıyaslamasıyla yapılıyor. Türkiye'de asgari ücret on bir bin dört yüz T L, yaklaşık dört yüz doların üstünde. Ve bu da ihracattaki rekabetçiliğimizi ciddi oranda etkiliyor. Bizim ihracatçılarımız da kendi açılarından baktığında aynı şeyden şikayetçi. Dönelim işçilik ücretlerinin maliyetler üzerindeki olan etkilerine. Burada enerji maliyetleri, genel giderler, iplik, kumaş, ham madde, malzeme ve yarı mamuller en az işçilik kadar ve hatta dolayısıyla onlardan daha fazla ürünün son maliyetinde etkili. Dolayısıyla asgari ücret üç katına çıkacak diye ürün fiyatları da üç katına çıkmayacak. Böyle bir durum söz konusu değil. Ürün tipine, kullanılan malzemeye, işçiliğin yoğunluğuna göre bazı ürünlerde daha az, bazı ürünlerde daha fazla etkileyecek tabii ki işçilik ücretlerinin artması. Burada tecrübeli buyer'lar, satın almacılar bu süreci en etkin şekilde yöneteceklerdir. Ancak ülkeden satın alım yapan büyük müşteriler, büyük markalar, moda perakendeciler, global satın alıcıların ortak duruşları da etkili olacaktır. Moda perakende alanında aklınıza gelebilecek tüm markalar ülkeden satın alım yapıyor. Sosyal sorumluluk projelerinin devam ettirileceğine, çalışanların haklarının sonuna kadar geliştirilebileceğine dair taahhütlerini vermekteler. Hatta bu konuda Başbakan Şeyh Hasina'ya da bir mektup gönderdiler. Ancak üretici örgütleri global satın alımcıların burada çok da samimi olmadığını, ikiyüzlü davrandıklarını söylüyorlar. Bir taraftan yaşam standartlarına ve sosyal haklara saygılı olmaya ve uyumlu olmaya çalışırken diğer taraftan da üreticiler global alıcıların fiyat farkı vermeye yanaşmadıklarını söylüyorlar. E tabi bu da ticaretin işin doğasında mevcut. Bir orta yolun bu alanda bulunması gerekiyor. Bangladeş ekonomisi pandemi döneminde ciddi anlamda yara almıştı. Global satın alıcılar dünyadaki genel kapanmalardan dolayı siparişlerini durdurup hatta iptal etti o dönemde. Satış ve talepleri de öngöremedikleri için bu alandaki gelecek dönemki siparişlerini ciddi anlamda azalttı, hatta durdurdu. Bunun üstüne geçen sene çıkan Rusya-Ukrayna savaşının enerji maliyetlerinin üzerine olan baskısından dolayı da sektör ve ülke ciddi anlamda zorluklar yaşamaya başladı. Tüm bu maliyet artışı ve sektördeki global anlamdaki talep iştahsızlığı sebebiyle ücret artışları son dönemde göz-, görmezden geliniyordu. Ancak tüm bu yaşanan ayaklanma ve protestolardan sonra çok da görmezden gelinebileceğini zannetmiyorum. beş yıldır asgari ücrete zam yapılmadığı düşünüldüğünde bir ücret ayarlaması kaçınılmaz. Hükümet yüzde elli altılık bir artış öngördü. Ancak bu işçi ve üretici sendikalarında bir karşılık bulmadı. Protestolar daha fazla alevlendi, hatta can kayıpları bile yaşandı. Önümüzdeki günlerde olacakları hep birlikte göreceğiz. Ücret artışının ne kadar olacağı, global markaların, satın alıcıların bu alandaki tepkilerinin ne olacağını hep birlikte görüp yaşayacağız. Ancak burada üç tane temel senaryo var. Birincisi, bunu kendine yontacak üreticiler müşterilerinden maksimum fiyat artışı talep edecekler. Belki de asgari ücret oranının artışı kadar ürünlerin maliyet fiyatları üstüne fiyat farkı koyacaklar. Bundan önceki yaklaşık yüzde yetmiş altılık asgari ücret ayarlamasında bunu yapan üreticiler oldu. Bizzat şahit oldum. yüzde yüz fiyat farkı talep ettiler. Tabii ki daha önce anlattığım sebeplerden dolayı bu mantıklı değil. Diğer bir olasılık da bunun tam tersi. Buyer'lar hiçbir fiyat farkı vermeye mevcut siparişlerde en azından yanaşmayacaklardır. Yerleştirdikleri fiyatlardan siparişlerini almak isteyeceklerdir. Ancak bu da uzun dönemdeki tedarik zinciri ilişkilerini etkileyebilir. Finansal anlamda güçlü olmayan üreticiler nakit döngüsünü yönetemeyerek burada büyük sıkıntılar yaşayabilirler. Geçmiş dönemde bunu iyi yönetemeyen üreticilerin bizzat battığına şahit oldum. Bugün verilmeyen fiyat farkları sebebiyle de yarın yerleştirilmek istenen ürünlerde problem yaşanabilir. Üretici ticari varlığını devam ettirse de Kendisini yalnız bırakan müşterisine bu anlamda kapıyı kapatabilir ve uzun soluklu bir ilişki burada son bulabilir. Peki üçüncü senaryo ne? Tabii ki burada tecrübeli buyer'lar kendi çıkarlarını düşünseler de uzun dönemli kazan kazan ilişkilerini düşünerek ortak bir yol bulmak zorundalar. İlk iki senaryo sağlıklı bir tedarik zinciri ilişkisi maalesef değil. Tecrübeli ve makul buyer'lar, satın almacılar burada ne açgözlü üreticilere göz açtıracaklar ne de üreticilerini yarı yolda bırakacaklardır. Ürün tipine göre, kullanılan malzeme ve işçilik yoğunluğuna göre fiyat farkları yüzde on ila yüzde elli arasında değişebilir. Ürünün üstüne ne kadar işçilik farkı geldiği hesaplanarak ortak bir yol bulunmalı ve fiyat farkı iki taraf için de uzun dönemli ilişkiler göz önünde bulundurularak belirlenmeli. Sürdürülebilir tedarik zinciri ilişkilerini kazan kazan perspektifinde düşünerek ilerlemek hem buyer'lar hem de üreticiler için ortak bir yol bulunulmak zorunda. Burada büyük global markaların pazarda nasıl kendilerini konumlandıracakları, hükümet ve B G M E A'in yani Bangladeş Hazır Giyim İmalatçıları ve İhracatçıları Birliği'nin burada nasıl bir tutum sergileyeceği önemli. Çünkü diğer orta ve küçük ölçekli satın almacılar da bu kararları takip etmek zorunda kalacaklar. Üreticiler de buna göre taleplerini gerçekleştirebilecekler. Satın almacılar ve ülkede satın almaya devam etmek isteyen müşteriler ve buyer'lar üreticilerini ezdirmeyerek ve yalnız bırakmayarak bu alanda tedarik zincirlerini yönetmeli ve bir çaresini bulmalılar. Önümüzdeki günlerde ücret artışlarının ne kadar olacağını hep birlikte göreceğiz. Tabii ki bu durum rakip ülkelere Vietnam, Çin, Pakistan, Hindistan, Mısır ve hatta Türkiye gibi ülkelere yarayabilir, bir avantaj da sağlayabilir. Bir içeriğin daha sonuna geldik. Bana ayırdığınız vakit için teşekkür ederim. Tekstil, moda, hazır giyim, perakende ve tedarik zinciri alanlarındaki içeriklerim devam edecek. Lütfen yorumlarınızı, istek ve önerilerinizi bana yazmaya devam edin. Unutmayın, hayatta paylaşarak çoğalan iki şey var. Birincisi sevgi, diğeri bilgi. Sevgi ve bilgiyle kalın. Görüşmek üzere.